Müthiş. Çok iyi. Düşünme. Teodosic. Tanıdık bir isim serbest atış atıyor. Yan Veseli. Bütün maç burayı çekmek istiyorum. Bu ne abi? Selamlar sevgili YouTube. Gördüğünüz üzere yine başka bir ülkedeyim. Arkadan anlayacağınız üzere biraz da Sırbistan'dayım. Kızılyıldız Barcelona maçı için. Huh, şu an otobüs bekliyorum. <clears throat> Maç saatinde bir iki saat kaldı. Hemen maça geçelim. İnanılmaz heyecanlıyım. Sol dağıtmış zaten Kızılyıldız Barcelona maçları neredeyse epik e, eşleşmelerden biri. Çoğunuz biliyordur belki. Ben de kırmızı beyaz giyindim. Hadi bakalım, bayağı heyecanlıyım. Milano'dan bir tık daha heyecanlıyım diyebilirim. Şimdi otobüs durağındayım. İnanılmaz soğuk. İnanılmaz. Yani içlikler mişlikler onunla bile üşüyorum. Bayağı soğuk. Ee, gündüz hava sekiz yedi sekiz derece. Güneş böyle batmaya doğru dört derecelere düşüyor. Şu anda da iki derece. Yani ben maçtan dönerken eksilere inebilir. Ne yapacağım bilmiyorum yani. <laughs> Bir İzmirli olarak <laughs> çok zor benim için bu şartlarda. Karşınızda o efsanevi arena. O efsanevi arena Stark Arena. Maçlar başladı, yine başladı. Sırada Euroleague'de on ikinci. Kızılyıldız Barcelona dört galiba. üç mü dört mü bir şey. Şu kalabalığa bakın. Herkes girmek için bekliyor. Giriş kapısı. İnanılmaz bir kalabalık var. Adam işiyor. Abi çok acayip bir kalabalık var. Bizim kale arkası kalabalığı gibi. Polisler de böyle kimseyi geçirtmiyor, anlamadım. Maç başlamıyor mu abi? Bu kadar izleme bekleme. Stark Arena. Bak şöyle göstereyim size kalabalığı. İnanılmaz bir kalabalık. Hiç bu kadar sıra görmemiştim hiçbir stat girişinde. Ne futbol ne basket. Bir de maça yarım saat var yani. Anlamadım niye duruyor. Ya insanlar da gelip bana soruyor Sırpça, ben hiçbir şey anlamıyorum. Şimdi bekle dediler. Bu sıra hemen geçecek dediler. Dedim otuz dakika var, niye kimse geçmiyor? Geçecek insanlar dediler. Şimdi insanlar koşarak geçiyor, anlamadım ne oluyor. Bak şimdi polis müdahale etmeye çalışıyor. Soldan tutuyorlar. Sağda geçiyor insanlar. Bak polis durdurmaya çalışıyor. Anlamadım ne oluyor. Garip bir ortam. Maça da yirmi dakika kaldı. Polis tutuyor bak şimdi. Bir anda koşuyordu insanlar. Ömrümden ömür gitti anasını satayım. Öyle bir bekledik ki şuraya bakın. Allah aşkına. İnanılmaz insan var. Lan sıra bitmiyor. Yine sıraya geldim. Şaka mı bu ya? Sürekli sıra, sürekli sıra. X-ray'den geçiyoruz. Şaka mı bu? Ne oluyor abi? Ulan bir dövmedikleri kaldı. İki tane polis kontrol etti. El kremimi aldılar. İki tane polis open open open. Bir bildikleri open. Her şey open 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 açtı. Her yerimi açtım anasını satayım. Çıldırdım ya. Cüzdanımın her bölümünü açtılar. Rezaletti.
Abi ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bu ne abi? Bu ses ne? Ne oluyor? İnanılmaz bir şey. Maç başladığını düşünemiyorum. Abi Fener'inden tut işte Milano'suna bir sürü maça gittim. Karşıyaka'sına. Abi kimse kusura bakmasın, daha maç başlamadı. on dakika var, dokuz dakika var. Böyle bir atmosfer yok. Daha maç başlamadı. Bayraklar, bağırışlar. Ama bir maç izliyorlar. Yani sanarsınız ki şey, söylüyor adına, adamlara sanki hani şu şutu kaçır da bir saldırayım sana bir bakış atıyor. İnanılmaz. Sese bakın. Allah aşkına şu sese bakın. İnanılmaz bir şey. Göremiyor olabilirsiniz ama böyle kırmızı kartonlar bırakmışlar. Muhtemelen bunları kaldıracağız birazdan. İnanılmaz. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yemin ederim kulaklıkla gelirim. Bu ne abi? Ateş çıkıyor öyle. Hey! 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 Fernando Santos başlatıyor oyunu. Abi şuraya bakar mısınız? İnanılmaz, inanılmaz. Bütün maç burayı çekmek istiyorum. Bu ne abi? Bu nedir ya? İnanılmaz bir şey. Zıplamaya başlıyorlar. Biraz küfür ediyorlar gibi geldi ama anlamadım. Ya bir tane şut kaçıyor, inanamazsınız. Öyle bir tepki veriyorlar ki maç bitti sanki. Of of of, tepkiye bakın. Kulağım patlayacak. Mola geldi. Pompon kızlar gösterisi. Çıtırından size de izleteyim. Maçı bağlılar burada on saniye ileri sarabilirler.
Şimdi bir de Kızılyıldız hücumu izleyelim. Maçlar eşliğinde başladı. Olmadı. Belki de dünyanın en iyi pasörü basketboldaki Milos Teodosic. Blok the foul verdi hakem. Kulaklar patlıyor, kulaklar patlıyor. Yanımda bir çocuk var, beni duyuyorsanız. O bile deli gibi bağırıyor. Soğukta bitti yani. Müthiş, çok iyi. Üçlük oldu, atmosfere bakın. Süper. Devre arası gösterileri. İlk periyot bitti daha doğrusu. İlk periyotun süresi. Oyuncular ısınırken şov devam ediyor. Birileri kazanmış. Ve herkes kartonları yırtıyor. Muhtemelen bir şey olacak. Tam anlamadım ama. Ellere bakın, hep yırtık kartonlar var. Herkes kartonları attı. Ellere bakın. Abi burada top sektirilmez. İnanılmaz bir atmosfer. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Üçüncü üçlü vardı hatta biri orta sahada. Bak size bir şey söyleyeceğim. Üst taraflarda birkaç kişi var. Yani sideline ve üst taraf hariç bir kişi oturuyorsa ne olayım? Bir kişi bile oturmuyor. Yanımdaki adamlar bak, maç gel, ben yarım saat önce geldim. Hiç oturmadılar. Önümdeki hiç kimse de oturmuyor abi. Kimse oturmuyor. Ben de oturmaya tırsıyorum yani. Benim ayaklarım bitti. İki periyottur full ayaktayız ama bir de bağırıyoruz, çağırıyoruz, zıplıyoruz. Yine de asla.
Ajde, dodaj tu loptu više, jebem te usta, šugava!
Of. Yaga dostlar.
Puši kurac,
Var ya, delirdi taraftar. Yani takımın yıldızı olsam bile iki tane topla seni mahvediyorlar. Allah, bir anons geçiyorlar. Ne oluyor anlamadım. Yarının son hücumu kaçırdılar. Şimdi üç saniye, iki saniye, bir saniye. İlk yarı sona erdi. Barça'nın üstünlüğüyle Veseli ve yani üç çok, üç çok ekstraydı. Veseli de sonlarını götürdü. Yani yüz liraya bunu aldım. Patlamış ama bayağı acıktım yani. Maç o kadar hareketli ki acıktım. Tamam oğlum. Galiba sesimi duyabildiğiniz yani nadir anlardan biri. üç dakika kaldı ikinci yarının başlaması da. Bu maç kafa kafaya gidecek gibi. Yani sıkıntılı olacak. Megafonla bir şeyler yapıyorlar. Biri megafonla bir şey söylüyor, diğerleri tekrar ediyor. İnanılmaz bir şey. Evet, ikinci yarı başlıyor. Şu çocuğa bakın, pankart çıkartmış. Evet. Başı bağlı olanlar on saniye ilerletti kısmına geri geldi. Kıyafetler değişmiş. Şu an elli bir otuz dört. Ben de maçı o sırada anlatayım. Kızılyıldız geride, bayağı bir tepki ve hafif de sönmüşlük oldu bir anda salonda ama tabii ki o taraf hiç durmadı. Ee, bakalım maçı çevirebilecekler mi yani? Şey gibi. Ee, bir tane ünlü bir spiker gibi oldu. Çeviremiyorlar. Ne olacak yoksa çevirebilecekler mi bakalım. Kazanabilecekler mi muhabbeti gibi. Ee, şimdi göreceğiz onu. on yedi sayı kaldı. Şimdi mola. Bakalım nasıl etki edecek Kızılyıldız'ı. Megafonlu dayıyı buldum. Şu. Bak megafonla bağırıyor bak. Oha, bir de mikrofonu var oğlum. Yine hakemler izliyor ama net Barcelona oyuncudan çıktı. Yandaki çocuk bağırıyor şu an. Ya, net yan hocadan çıktı yani. Bak koç challenge. Size de göstereyim. Kesinlikle Barçalı oyuncudan çıktı ya bak. Son anda girdi araya, vurdurttu ona bak. Vurdurtuyor bak. Görüyor musunuz ya? Yandaki çocuk bağırıyor. Ya buradan neyi anlayacaksın hoca? Hoca çok uzatıyorsun ya. Hey! Net Barçalı'dan çıkıyor ya. Neyi izliyorsun? Hoca ne yapıyorsun ya? Barçalı'dan çıkıyor abi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yazın yorumlara. O ne?
Yine başladılar. Bir buçuk iki dakika izliyorlar ya. Soldaki hakem sanki Kızılyıldız'a verdirtmemeye çalışıyor. Anlamadım ki. Hadi ver abi karar ya. iki dakika oldu. Bravo be, sonunda sonunda zorla verdi. Maalesef çıtır haklılar yani. Yok geldi, inanılmaz atmosfer şu an. Uzaktan patlıyor. Bir alley-oop bitirdi havada, inanılmazdı. Üçüncü periyot bitti, bir şey var. Reis sıfır attı. Bakalım ne yapacak. Bir yarışma var, bir şey kazanıyor. Allah atıyordu. Çocuk atacak gibi değil de biraz korkunç da olabilir. Bu girebilir. Kaçtı. Atladı. Aha bir kişi daha var. Oo, bu yakındı. Üçüncüyü de kaçırdı gibi ya. Ama iyi atıyor bu çocuk. Ah, içinden çıktı. İkincisi de patladı. Şu an hep birlikte sportmenlik dışı istiyorlar ki haklılar. Tanıdık bir isim yaptı faulü, Yan Vesely. Verdi verdi. Sportmenlik dışı verdi, haklıydı da taraftar. Tanıdık bir isim serbest atış atıyor. Yan Vesely. Vay be. iki bin on altıda kaçırdığı serbest atışlar geliyor hep aklıma. Zaman. Dördüncü Vesely izleyişim oldu. <laughs> Maçın artık son beş dakikası, on üç sayı geride Kızılyıldız. Ya maç kopacak ya geri dönecekler. Başka çareleri yok. Yago üçlüğü denedi. Dönen top boş turnikeye gitti. Bakalım. Yago şu an yürek koyuyor. Hey hey hey! İçinde sayıldı. Sayıldı sayı. Yago şu an yürek koyuyor. Bütün maç çok kötüydü. Ama maçı bırakmamaya kararlı şu anda. İyi hücum. Of. Fena kaçtı. Alley-oop. Evet. Şimdi bir umut var. Şimdi bir umut Var. Şimdi bir umut var. Bu sahaya bakar mısınız ya? Zorla top kaybettiriyorlar. Kötü. Artık durdurmaları lazım. Durdurmadan atmaları lazım. Atıyorlar ama hala yiyorlar. Düşünme. Hey! Maç farklı bir yere gidiyor şu an. Kulaklar. Hiç durdurmuyorum. Bakalım ne olacak. Yani on sayı şu an hiç yememeleri lazım. Kızılyıldız'ın bu gördüğünüz son sayı olması lazım maçı kazanması için. Yago. Ha. Yürek koyuyor, yürek. Yago'nun ilk atışı. Aa, kaçtı. Yago ne yaptın Yago? Kaçırmaz bile serbest atış normalde. Oho, iki de kaçtı. Aldılar ya boyu. Oo, oo. Bitti gibi. Gol yaptılar. Şunlara yazık oldu, şunlara. Şunlara. Böyle bir taraftar yok. Dünya üzerinde yok. Dünyada görebileceğiniz en iyi taraftar belki de. Aklım çıkıyor ya. Burası oyun değil, savaş alanı şu an. Oyun bitti artık. seksen üç yetmiş bir. Ama mücadeleyi bırakmıyor. İşte Kızılyıldız bu. Çünkü taraftar bunu istiyor. Asla son topa kadar mücadele devam ediyor. Böyle yedekleri alayım falan asla yok ya. İnanılmaz. Yan mesela. Çok da bağırmayalım, sıkıntı olmasın ileride. O da bayağı iyi de o Barcelona taraftarı falan gelmiş. Büyük cesaret ister buraya gelmek. Büyük tebrik şu an Barcelona'ya.
Şuraya soktu bak, hala bağırışlar ya. Her sayıya oynuyorlar. Yago'ya bak, Yago'ya. İnanılmaz bir maçtı, inanılmaz. Maçtan öteydi gerçekten. Barça taraftarı da şuradaymış. Duyuyorsanız eğer beni. Barça taraftarı. Ve maç bitti. Ama atmosfer bitmedi. Kaybeden takım bile çağırıyorlar. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz ya. Sahanın tamamen yanındayım şu anda. Ve kimse salonu terk etmedi. Herkes tezahüratlar devam ediyor. Takım onları izliyor, destek oluyorlar. Bu takım on ikinci Euroleague'de ama öyle bir yürekleri var ki gerçekten inanılmaz yani. İşte Euroleague bu, işte Avrupa basketbolu, işte Kızılyıldız bu.
Sonunda bitti. Tam bir savaş alanıydı. Yani maç demek gerçekten buna imkansız. E, eve geldim. Ben de iyi bir uyku çekeceğim. Çünkü adrenalin son iki saattir <laughs> gerçekten beş yüzün altına inmedi neredeyse. Zıplama, hoplama, her faulde, her topta bağırma, çağırma gerçekten yani on iki kişi, yani futbol derler on ikinci kişi. Yani gerçekten öyleydi. Ya sahanın her yerindeydi taraftar. Her yerinde, her anda onu hissediyordun. Gerçekten sahada olsanız şut atamayacak seviyede olurdunuz. İnanılmaz gerçekten. E, siz nasıl buldunuz atmosferi? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Zaten böyle videonun devamı için abone olmuşsunuzdur. Beğendiğinizi çoktan düşünüyorum. Beğenmeyi de unutmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik Belgrad'dan selamlar. Başka bir ülkede, başka bir maçta ke-, e, görüşmek üzere. Hoşça kalın.